Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Ve artık sayısal yaz kampımızın son dersindeyiz. Bugün sizlerle beraber üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. Dersin sonunda üslü ifadelerle dört işlemin temel mantığını çok iyi bir şekilde kavramış olacaksınız. Kalemler elimizde, kağıtlar önümüzde, dersimize başlıyoruz. Öncelikle bir sayının kuvveti nasıl alınıyor? Gelin beraberce bir hatırlayalım. Birinci örneğe baktık. üçün ikinci kuvveti. Şimdi burada üç taban, iki ise kuvvet biliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? üç çarpı iki eşittir altı anlamına gelmiyor. Bunu dersek gümleriz. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz yol şu. Kuvvette ne yazıyor? iki. O zaman iki tane üçü yan yana yazıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Bunları çarpacağız. üç kere üç sonuç ne olacak? dokuz olacak. Diğer örneğe baktık. ikinin üçüncü kuvveti. Hocam iki çarpı üç altı. Tabii ki yanlış. Hemen ne yapıyorum? üç tane iki yazıyorum. bir, iki, üç. Bunları çarpıyorum. iki çarpı iki dört. dört kere iki sonuç ne oldu bakın? sekiz oldu. Lütfen bu noktada dikkatli olalım. Bir sayının birinci kuvveti bildiğiniz gibi kendisine eşitti. Dolayısıyla otuz dördün birinci kuvveti ne olacaktır? Yine otuz dört olacaktır. Sıfır dışındaki sayıların sıfırıncı kuvveti unutmuyorsunuz bire eşittir. seksenin sıfırıncı kuvveti bir diyeceksin. yüzün sıfırıncı kuvveti, binin sıfırıncı kuvveti fark etmez. Sonuç ne olacak? Artı bir olacak. birin bütün kuvvetleri kendisine yani artı bire eşitti. O zaman birin yüzüncü kuvveti de yine bire eşit olacaktır. Neden? yüz tane biri yan yana yazıp çarpsak da yine sonuç ne olacaktır? bir olacaktır değil mi? onun üçüncü kuvveti. Şimdi temel mantıkla bunu bir çözelim. üç tane onu yaz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Bunları çarp. on kere on yüz. yüz kere on bin. Sonuç ne oldu? bin oldu. Fakat onun kuvvetlerini alırken şu yolu izleyebilirsiniz. bir yazdıktan sonra kuvvet kaç? üç değil mi? üç tane sıfırı koyarsın, olay biter. Yani kuvvette kaç yazıyorsa birden sonra o kadar sıfır yazdığınızda yine doğru sonuca ulaşmış olursunuz gençler. Bunları aklımızdan çıkarmayalım. Geçiyoruz negatif sayıların kuvvetine. Bunu da bir önceki sene konuşmuştuk. Seri bir şekilde hatırlayalım. Negatif bir sayının kuvvetini alırken hemen kuvvete bakıyorduk. Eğer kuvvet çift sayıysa sonuç pozitif oluyordu. Fakat kuvvetimiz tek sayıysa sonuç negatif olacaktı. Burası çok çok önemli. Örnekler üzerinde şöyle biraz daha pekiştirmiş olalım. Eksi üçün ikinci kuvveti. Bu ne anlama geliyor? iki tane eksi üç yaz ve çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bakın böyle düşünebilirsiniz. Veya dersiniz ki hocam kuvvete baktım iki. Kendisi çift bir sayı. O zaman sonuç pozitif. Bunu kafadan yazarsın. Sonra dersin ki artık eksiye falan bakmıyorum hocam. üçün ikinci kuvveti nedir? üç çarpı üçtür değil mi? Yani dokuzdur. O zaman sonuç ne olacak? Artı dokuz olacak.
Şimdi yandaki örneğe bak. Eksi üçün üçüncü kuvveti. Negatif bir sayının tek kuvveti. üç tek bir sayı. Hemen diyorsun ki kuvvet tek sayıysa sonuç negatif. Eksiyi paşa paşa yaz. Ondan sonra artık eksiye bakma. üçün üçüncü kuvvetini al. üç tane üçü yaz ve çarp bunları. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Sonuç eksi olacak. Devamına yirmi yediyi getirdin. Olay bitti. Cevap neymiş? Eksi yirmi yediymiş. Bu kadar basit. Harikasınız. Geldik üçüncü örneğe. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Şimdi kuvvetimiz dört yani çift. O zaman sonuç pozitif oldu. Hemen kenarda ikinin dördüncü kuvvetini bul. dört tane iki yaz ve bunları sırasıyla çarp. iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki bakın burası on altıymış. O zaman cevap ne oldu? Artı on altı oldu. Yine aynı mantıkla eksi ikinin üçüncü kuvveti. Diyorsun ki hocam üç tek bir sayı. O zaman cevap negatif olacak. Bunu yazdın. Ardından ikinin üçüncü kuvvetini alırsın. Yani üç tane değil mi arkadaşlar? iki yazıp çarpacağız. iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz. Cevap ne oldu? Eksi sekiz oldu. Şimdi burası önemli. Şöyle arkamıza yaslanalım ve dikkatli olalım. Eğer parantez yoksa arkadaşlar biraz uyanık olmanızda fayda var. Neden? Bakın burada şöyle bir yol izlemeyeceksiniz. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Hocam eksi bir sayı var burada. Negatif bir sayı. Eksi iki. E bunun çift kuvvetini alacağım. Hocam dört çift sayı. Tamam. O zaman sonuç pozitif. Yanlış. Çünkü bu parantezli durumda geçerli. Burada arkadaşlar dört eksi ikinin kuvveti değil. Sadece ikinin kuvveti. Yani burada ikinin dördüncü kuvveti var. Önünde eksi var. Böyle düşüneceksiniz. Dolayısıyla eksiyi bir yaz. ikinin dördüncü kuvveti ne anlama geliyor? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki anlamına geliyor. Yani iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Bakın kuvvet çift olsa da burada parantez olmadığı için sonuç pozitif olmayacak. Eksiyi kafadan yazdık. Cevap ne oldu? Eksi on altı oldu. Yandakine bakalım. Yine diyeceksin ki hocam bir tane eksiği gördüm burada. Devamında ikinin üçüncü kuvveti var. Yani ikinin üçüncü kuvvetini bul. Önüne eksi koy. Nedir bu? üç tane iki yaz ve çarp. Bulmuştuk zaten sekizde. Eksiği önce yazdım. Sonuç ne oldu? Eksi sekiz oldu. Bakın en başta konuştuğumuz notu parantezli durumlarda kullanıyoruz. Altta gördüğünüz gibi parantez yoksa bu kuralı uygulamaya kalkmayın. Aksi takdirde sonuç yanlış olabilir. Lütfen uyanık olalım gençler. Evet, geçiyoruz negatif üsse. Bunu bu sene ilk defa konuşacağız. Yeni öğreniyorsunuz. Yine basit bir mantığı var.
Arkadaşlar negatif üs alırken, yani kuvvetimiz negatif bir sayıyken ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabanın pozitif kuvvetinin çarpmaya göre tersini alıyoruz. Yani bir bölü şeklinde aslında yazmış oluyoruz. Örnekler üzerinde çok daha kolay bir şekilde anlayacaksınız. ikinin eksi dördüncü kuvveti. Baktın kuvvet eksi dört yani negatif. Ha diyeceksin, ben burada negatif üs alıyorum. Bakın buradaki eksinin görevi şu. Tabandaki sayıyı yani ikiyi takla attırmak. Diyeceksin ki tabanda kim var? iki var. Bunu hemen bir bölü iki olarak yazacaksın. Şu anda eksi görevini yaptı. Artık eksiyi görmene gerek yok. Kuvvet ne? dört. ikinin üstüne dördü yaz. Olay bitsin. Evet, bunu da artık rahatlıkla bulabilirsiniz. Ne olacaktır? bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Bir önceki sayfada bulmuştuk zaten. Uzatmayalım. dört tane iki yaz ve çarp. Sonucumuz on altı olacak. Yani cevap bir bölü on altı gençler. Diğer örneğe baktım. üçün eksi ikinci kuvveti. Bakın kuvvet negatif. Ha diyeceksin, kuvvet negatif olduğunda buradaki eksi tabandaki sayıya takla attırıyordu. Yani çarpma işlemine göre tersini alıyoruz. O zaman bir bölü üçü hemen kafadan yazdın ve diyorsun ki eksi artık görevini yaptı. Eksiyi kapat. Kim kaldı kuvvette? iki. üçün üstüne ikiyi yaz. Gördüğün gibi gerisi kolay. Nedir bu? bir bölü üç kere üç dokuzdur. Gayet basit. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Şimdi yine aynı şekilde kuvvete baktın. Negatif bir sayı. Hemen tabana geçiyorsun. Eksi beş. Buna bir takla attır. Yani bir bölü eksi beş olarak bir yaz. Tamam, eksi görevini yaptı. Artık eksiyi kapat. iki kaldı. Bunun üstüne iki yaz ve işleme devam et. Ne olacak bu? bir bölü negatif sayının çift kuvveti pozitif zaten. beşin karesi. Nedir gençler bu da? beş çarpı beştir. Yani yirmi beştir. Bakın cevap ne oldu? bir bölü yirmi beş oldu. Basit değil mi? Evet, şimdi eğer tabandaki sayı rasyonel bir sayıysa, böyle gördüğünüz gibi kesirli bir sayıysa ne yapacağız? Yine takla attıracağız. Yani payda yukarıya geçecek, pay alta. Hemen baktınız kuvvetimiz eksi üç. Dediniz ki tabandaki sayıyı bir takla attıralım. Ne var burada? Eksi bir bölü iki var. Bunu takla attırırken eksi yaz. iki yukarı bir alta gelsin. Parantezi kapadım. Eksi görevini yaptığı için bunu artık yazmayacağım. Kuvvetim üç olacak. Kaptınız değil mi? Tekrarlayalım, eksik bir şey kalmasın. Tabandaki sayıya takla attıracaktık. Kural buydu. Tabanda artık eksi bir bölü iki var. iki yukarı bir alta geldi. Eksisine dokunmadık zaten bunun. Eksi iki bölü bir oldu. Üstteki eksi görevini yaptığı için şu, artık bunu görme, sadece üçü kuvvet olarak yaz. Eksi iki bölü bir nedir gençler? Eksi ikidir. Bunun üçüncü kuvvetini alacaksın. Kuvvetimiz tek bir sayı. O zaman sonuç negatif oldu. Hemen ikinin üçüncü kuvvetini düşün. Ne olacak bu? iki çarpı iki çarpı iki yani sekiz olacak. Cevap ne oldu? Eksi sekiz oldu. Harika bir şekilde devam ediyoruz. Sırada üslü ifadenin kuvvetini alma var. Arkadaşlar bu da sınavlarda veya sorularda sık sık karşımıza çıkacaktır. Çok pratik, çok kullanışlı bir not. Odaklanalım, bu işi de kapalım. Şimdi üssün üssünü alırken izleyeceğimiz yol şu.
Üssün üssünü çarpıyorsun. Tabanı aynı şekilde yazıyorsun. Buna dokunmuyorsun. Tekrarlıyorum. Üslü bir ifade var ve bunun kuvvetini alacaksın. Kural neymiş? Üssün üssünü çarp. Bu senin kuvvetin olsun. Tabana dokunma. Aynı şekilde bırak. Örnekler üzerinde bu kuralı uygulayalım. ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Ne görüyorsun? Burada üssün üssü var. Ne yapacağız? Üssün üssünü çarpacağız. Tabana dokunmuyorsun. Aynı şekilde bırakıyorsun. Tabanımız iki. Bunu bir yazdım. Üs üç, üs iki. Üsleri çarp. O zaman üç çarpı iki de bu senin yeni üssün olsun. Cevap ne oldu? ikinin üç kere iki altı. altıncı kuvveti oldu. Kaptık değil mi? Yandaki örneğe baktım. üçün ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Bakın üssün üssünü alıyoruz. O zaman buradaki kuvvetleri yani iki ile üçü çarpacağız. Bu bizim yeni kuvvetimiz olacak. Taban üç, buna dokunmadım. iki ile üçü kendi arasına çarptım. Ne oldu cevap? üçün iki çarpı üç altı. altıncı kuvveti oldu. Bunu isterseniz devam ettirebilirsiniz. Evet, onun ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti. Burada iki tane üs gördün. iki ve iki. E bunları çarpacaksın. on tabanımız, dokunmadık. Aynen yazdık. iki ile ikiyi kendi arasına çarptık ve kuvvet olarak yazacağız. Yani bakın cevap ne oldu? onun iki çarpı iki dört. dördüncü kuvveti oldu. Dördüncü örneğe geçiyorum. beşin ikinci kuvvetinin eksi birinci kuvveti. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Burada iki kuvvetimiz var. Bir de eksi bir kuvvetimiz var. E bunları kendi arasına çarpacaksınız. Çarpalım. Tabanımız beş. Doğrudan yazdık. iki ile eksi biri kendi arasına çarp. Bakın cevap ne oldu? beşin iki çarpı eksi bir eksi iki. Eksi ikinci kuvveti oldu. İsterseniz bunu devam ettirelim. Şöyle biraz daha pratik bir şekilde bunu kavramış olun. Kuvvet eksi ise negatifse ne yapıyorduk? Tabandaki sayıya takla attırıyorduk. Yani bir bölü beş olarak yazıyorduk. Eksi görevini yaptı. Artık sadece iki yazacaksınız değil mi arkadaşlar? Bakın bu da ne oldu? bir bölü beşin karesi yani beş kere beş yirmi beş oldu. Güzel. Şimdi geldik son iki örneğe. Bunlar biraz kritik. Dikkatli olmanızda fayda var. Eksi ikinin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Eksi ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Bazılarınız şöyle düşünebilir. Hocam bunların çok bir farkı yok. Sadece kuvvetlerin yeri değişik. Sonuçları aynı olacaktır gibi düşünebilirsiniz. Fakat gençler yanlış. Neden? Çünkü bunlarda parantezin içine baktığınızda eksi ikinin ikinci kuvveti, eksi ikinin üçüncü kuvveti. Her ikisi de negatif çıkacak. Yani burada negatif bir sayının aslında kuvvetini alıyoruz. Dolayısıyla bu tip sorularda yapmanız gereken şey şu. En dıştaki kuvvete bak. Parantezin dışında kaç yazıyor? üç yazıyor. Diyeceksin ki hocam bu tek bir sayı. O zaman negatif sayının tek kuvveti negatif olur diyeceksin. Aynı şekilde en dıştaki kuvvete baktım. Kaç yazıyor? iki yazıyor. Kendisi çift bir sayı. Negatif sayının çift kuvveti sonuç pozitif olacak. Artık gerisi kolay tabii ki. Burada eksiği görmene gerek yok. ikinin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvvetini alabilirsin. Üssün üssü çarpılır. Tabanı yani ikiyi aynen yaz. iki ile üçü çarp. Ne olacaktır? ikinin altıncı kuvveti olacaktır.
Bakın cevap ne oldu? Eksi ikinin altıncı kuvveti oldu. Diğerine bakıyoruz. Sonuç pozitif. Hemen eksiği görmedim. ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvvetini aldım. Bu da ikinin üç çarpı ikiden yine altıncı kuvveti olacak. Fakat sonuç negatif değil. En dıştaki sayı çift olduğu için bakın cevap ne oldu? Artı iki üssü altı oldu. Bu eksi, bu artı. Gördüğünüz gibi en dışta kalan sayı tek mi çift mi sonucu belirliyor. Lütfen burada uyanık olun. Bunu kaçırmayın gençler. Geçiyorum üslü ifadelerle çarpmaya. Yine çok basit bir mantığı var. Rahatlıkla anlayacaksınız. Arkadaşlar üslü ifadeleri çarparken baktınız tabanlar aynı. Bu durumda şu kuralı uygulayacaksınız. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bitti. Birinci örneğe bak. ikinin beşinci kuvveti çarpı ikinin üçüncü kuvveti. Tabanlar aynı mı? Evet aynı. iki. Aynıysa buna dokunmuyorsun. Aynı olanı aynı şekilde yazıyorsun. iki. Üstleri ne yapacaksın? Toplayacaksın. beş ve üç. Bunları arasında toplayacaksın. Bizim yeni üssümüz bunların toplamı olacak. Yani tabanı iki olarak aynen yazdım. Kuvvetleri beş ile üçü kendi arasında topluyorum. Cevap ne olacak? ikinin sekizinci kuvveti olacak. Basit değil mi? İkinci örneğe bakın. üçün birinci kuvveti çarpı üçün dördüncü kuvveti. E, tabanlar aynı. üçe üç. Bunlara dokunma. Aynı şekilde bırak. E, kuvvetleri kendi arasında topla. bir ile dördü toplayacaksın. bir artı dört diyeceksin. Cevap ne olacak? üçün bir dört daha beş. beşinci kuvveti olacak. dördün üçüncü kuvveti çarpı dördün eksi dördüncü kuvveti. E, tabanlar aynı. dörde dört. Aynı şekilde bıraktım. Kuvvetler üçe eksi dört. Bunları kendi arasında topluyorum. Diyorum ki üç artı eksi dört. Bundan sonra biraz dikkatli olun. Tabanı dört olarak yazın. üç eksi dört tane yapar. Eksi bir yapar değil mi? üç tane artı üç tane eksiği götürdü. Bir tane eksi kaldı. Yani cevap ne olacak? dördün eksi birinci kuvveti olacak gençler. Bir örnek daha yapalım. beşin eksi birinci kuvveti çarpı beşin eksi ikinci kuvveti. Tabanlar aynı. beş aynı şekilde yazdım. Kuvvetleri yani eksi bir ile eksi ikiyi kendi arasında toplayacağız. Hemen toplayalım. Eksi bir artı eksi iki diyelim. Ne olacaktır? beşin eksi bir eksi iki daha eksi üç. beşin eksi üçüncü kuvveti olacaktır. Peki bazen de üstler aynı olabilir. Bu durumda ne yapacağız? Diyeceğiz ki üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Tekrarlıyorum. Tabanlar aynı olduğunda üstleri toplamıştık. Eğer üstler aynıysa tabanları çarpıyoruz. Yani üstler aynı olduğu için aynı olana dokunmuyoruz. Aynı şekilde bırakıyoruz. Tabanları çarpıyoruz. Tabana yazıyoruz. Bakın bu da çok mantıklı, çok basit bir yöntem. Rahatlıkla görün.
ikinin dördüncü kuvveti ile üçün dördüncü kuvvetini çarpacağız. Bir baktın üstler aynı. dörde dört. Diyeceksin ki bunlar aynı olduğuna göre buna dokunmayacağım. Ama tabanları ne yapacağım kendi arasında? Çarpacağım. Tabanımız iki, tabanımız üç. Hemen çarp. iki ile üçü çarpıyorsun. Bu senin tabanın oluyor. dörde dört bu üstler aynı zaten. Aynı olana dokunmuyorsun. Aynı şekilde bırakıyorsun. Bakın cevap ne oldu? iki çarpı üç altı. altının dördüncü kuvveti oldu. Tamam. İkinci örneğe geçiyorum. beşin altıncı kuvveti çarpı dördün altıncı kuvveti. Üstler aynı. altıya altı. O zaman üsse dokunmayacaksın. Aynı şekilde bırak. Bu altı kalacak. Tabanları yani beş ile dördü kendi arasına çarp. beş kere dört de. Ne olacak burası? yirmi olacak. Cevap ne oldu? yirminin altıncı kuvveti oldu. üçün eksi birinci kuvveti çarpı ikinin eksi birinci kuvveti. Neyi görüyorsun? Eksi bire eksi bir. Yani üstler aynı. O zaman tabanlar çarpılır diyeceksin. üç ile ikiyi kendi arasında çarp. Üssümüz eksi bir. Dokunmuyoruz çünkü bunlar aynı. Aynı şekilde bırakıyoruz. üç kere iki altı. altının eksi birinci kuvveti de olayı bitir. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti çarpı eksi ikinin eksi ikinci kuvveti. Neyi gördün? Kuvvetler aynı. Eksi ikiye eksi iki. O zaman bu aynı kalacak değil mi arkadaşlar? Tabanları da yani eksi beş ile eksi ikiyi kendi arasına çarpacağız. Uzatmayalım. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif. Artı yazdın. beş kere iki on. He, burası zaten onmuş. Yani cevap ne olacak? Artı onun eksi ikinci kuvveti olacak. Kuvveti bakın aynı şekilde bıraktık. Aynı olana dokunmuyoruz. Bu mantığı kullanıyoruz ve olayı bitiriyoruz. Geçiyorum üslü ifadelerle bölmeye. Yine benzer kurallar geçerli arkadaşlar. Çarpmada tabanlar aynı olduğunda üstleri toplamıştık. Fakat bu sefer ne yapacağız? Böldüğümüz için üstleri çıkaracağız. Bakın çok kolay bir şekilde hatırlayabilirsiniz. Tabanlar aynıysa üstleri çıkar. Ne yapıyorsan? Bölme yapıyorsan. altının beşinci kuvveti bölü altının dördüncü kuvveti. Bir baktın tabanlar aynı. altıya altı. Aynı olana dokunma. Aynı şekilde kalacak bu. altı olarak bıraktın. Şimdi ne yapacaksın? Üstleri çıkaracaksın. Çünkü bölme yapıyoruz. Çarpma yapsaydık üstleri toplayacaktık. Bu kadar. Hemen beşten dördü çıkar. Bu senin kuvvetin olacak. Evet, cevap ne oldu bakın? altının beşten dört çıktı, bir kaldı. Birinci kuvveti olacak. Alttaki örneğe bak. sekizin yedinci kuvveti bölü sekizin beşinci kuvveti. Tabanlar aynı. sekize sekiz. Aynı olana dokunmuyorsun. Aynı şekilde bıraktım. Kuvvetleri çıkar. yediden beşi çıkaracaksın. Kaç kaldı? iki kaldı. Cevap ne oldu? sekizin ikinci kuvveti oldu. dördün üçüncü kuvveti bölü dördün eksi birinci kuvveti. Burada biraz dikkatli olun. Tabanlar dörde dört aynı şekilde yazdınız. Güzel. Şimdi kuvvetleri çıkaracaksın. Yani üçten eksi biri çıkaracaksın. Ardı ardına iki tane eksi gördüğümüzde ne yapacaktık? Bunları artıya çevirecektik. Yani üç bir daha bakın burasını artık dört olarak göreceğiz. Sonuç ne oldu? dördün dördüncü kuvveti oldu. Şimdi geçiyorum diğer notuma.
Eğer üstler aynı ise yapmamız gereken şey şu. Tabanları böleceğiz. Bakın çarpmada üstler aynıysa tabanları çarpmıştık. E bölme yapıyorsan üstler aynıysa tabanları böleceksin. Bu kadar basit. dokuzun ikinci kuvveti bölü üçün ikinci kuvveti. Şimdi bunların kuvveti aynı mı? Evet aynı. ikiye iki. Aynı olana dokunma. Aynı şekilde bırak. Yani bunun kuvvetini artık iki olarak gör. Ne yapacağız şimdi? Tabanları kendi arasında böleceğiz. Tabanımız dokuz, tabanımız üç. Yani bu ikisini ortak üs altında arkadaşlar bölüyoruz. Bu mantığı kullanıyoruz. dokuz bölü üç diyorum. Ne oldu bakın burası? dokuzu üçe böl üç. üçün ikinci kuvveti oldu. Kaptık değil mi? Evet. İkinci örnekteyim. on sekizin eksi üçüncü kuvveti bölü altının eksi üçüncü kuvveti. Kuvvetler aynı mı? Evet aynı. O zaman kuvveti aynı şekilde bırakacaksın. Buna dokunmayacaksın. Tabanları yani on sekiz ile altıyı kendi arasında böleceksin. on sekizi hemen altıya böldüm. Kuvvete yani eksi üçe dokunmadım. on sekiz bölü altı üç. Bakın cevap ne oldu? üçün eksi üçüncü kuvveti oldu. Evet, eksi on beşin dördüncü kuvveti bölü eksi üçün dördüncü kuvveti demiş. Yine baktık kuvvetler aynı, dörde dört. O zaman kuvvetimizi aynı şekilde bırakacağız. Tabanları yani eksi on beş ile eksi üçü kendi arasında bölmüş olacağız. Hemen bölelim. Eksi on beş ile ne yapıyorum? Eksi üçü kendi arasında bölüyorum. Fakat kuvveti arkadaşlar dokunmuyorum. dört olarak bırakıyorum. Eksinin eksiye bölümü artı on beş bölü üç beş. Bakın cevap ne oldu? Artı beşin dördüncü kuvveti oldu. O zaman toparlayalım. Çarpma yaparken tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. Bölme yaparken tabanlar aynıysa üstler çıkarılıyor. Çarpma yaparken üstler aynıysa tabanlar çarpılıyor. Bölme yaparken üstler aynıysa tabanlar bölünüyor. Bunları unutmazsak harika olur. Örnekleri çözdüğünüzde zaten bunları tıkır tıkır hatırlayacaksınız. Seri bir şekilde kullanacaksınız gençler. Ve son başlığımıza geçiyoruz. Üslü ifadelerle toplama ve çıkarmayı konuşacağız ve dersimizi noktalayacağız. Değerli arkadaşlar, bundan sonra bir de şunu da ekleyelim. Çözümleme ve bilimsel gösterim var. Oraya şimdi girmeyelim. Sizi çok boğmak istemiyorum. Yeni sezon videolarımızda onları da zaten yine ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Bol bol soru çözümüyle o konuları da iyi bir şekilde kavramanızı sağlayacağız. Şu an biraz yaz olduğu için arkadaşlar şöyle konuların temelini verelim. Ön hazırlığımızı tamamlamış olalım. Evet, üslü ifadelerle toplama yaparken veya çıkarma yaparken hiçbir kural, hiçbir espri yok arkadaşlar. Burada değerleri ayrı ayrı buluyoruz, sonuca ulaşıyoruz. Yani burada hata yapmayın yeter. Şunu söylemeyin mesela. Hocam ikinin ikinci kuvveti artı ikinin üçüncü kuvveti yazıyor. E hocam tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bakın bunu çarpmada yapıyorduk. Bu ne? Toplama. Sakın bu tip hatalar yapmayın. Toplama veya çıkarma varsa arkadaşlar doğrudan sonucunu buluyorsun. Yani diyorsun ki hocam ikinin ikinci kuvveti iki çarpı ikidir. Arada ne var? Artı. Bunu yaz.
ikinin üçüncü kuvveti üç tane iki yazarım ve çarparım diyeceksin. Yani iki çarpı iki, bakın burası dört geldi. Burası iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz geldi. dört artı sekizden sonuç ne oldu? on iki oldu. İzleyeceğimiz yol bu. üçün ikinci kuvveti artı dördün ikinci kuvveti. Hocam üstler aynıysa altlar çarpılır. Yanlış. O çarpma işleminde. Burada ne yapıyorsun? Toplama yapıyorsun. Değerleri ayrı ayrı bul, sonuca ulaş. Önce üçün ikinci kuvveti. iki tane üçü yaz ve çarp. Artı dördün ikinci kuvveti iki tane dördü yaz ve çarp. Bakın bu kadar. üç kere üç dokuz D artı dört kere dört on altı D. Topla gel, sonuç ne oldu? yirmi beş oldu. Çıkarma yaparken de aynı mesele geçerli arkadaşlar. Yine ayrı ayrı bulacağız. on ikinci kuvveti iki tane onu yazıp çarptım. Eksi dördün üçüncü kuvveti üç tane dördü yazıp çarptım değil mi? Bakın ne oldu? on kere on yüz oldu. Eksi dört kere dört on altı, on altı kere dört burası altmış dört geldi. yüzden altmış dört çıktı, otuz altı kaldı. Ve son örneğe geçiyorum. Burada biraz dikkatli olun. beşin üçüncü kuvveti eksi eksi ikinin dördüncü kuvveti. İsterseniz bunları ayrı ayrı bulalım. beşin üçüncü kuvveti ne olacaktır? üç tane beşi yaz. bir, iki, üç. Bunları çarp. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beşmiş burası. Tamam. Şunun için artık yüz yirmi beş yazabilirsiniz. Peki eksi ikinin dördüncü kuvvetine parantez var. Güzel. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Negatif sayının çift kuvveti. Sonuç pozitif. ikinin dördüncü kuvveti ne olacaktır? dört tane iki yaz ve çarp. iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı olacaktır. Yani bu da arkadaşlar artı on altıymış. Arada ne var? Eksi var. Dikkat. Eksi yazdım. Bunu da on altı olarak bulmuştum zaten. Bakın cevap ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi beşten on altı çıktığında ne kalacaktır? yüz dokuz kalacaktır değil mi? Evet, bunun sonucu da yüz dokuz olarak bulunmuş oldu. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber üslü ifadeler konusunu işledik. Üslü ifadelerle dört işlemin temel mantığını iyi bir şekilde kavradığınızı düşünüyorum. Bu dersle beraber sayısal yaz kampımızı noktalıyoruz. Diğer videoları da muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.